Merhaba.
Spiderman, Spiderman. Spiderman, Spiderman.
Ne oldu?
Şehirde kötü adamlar ele geçirdi.
Bana ne lan?
Ama Spiderman bak çok kötü bir durum var.
Bana ne?
Senin güçlerini çalmak istiyorlar Spiderman.
Bana ne lan?
Ama Spiderman bak çok ayıp ediyorsun.
Bana ne lan?
Oğlum herkes tehlike içinde Spiderman.
Bana ne lan?
Bu çocuk kendini çok bilgisayara kaptırdı Spiderman.
Bana ne lan? Bana ne lan?
Spiderman hadi kalk artık, bırak şu bilgisayarı.
Ne yapmıyorum?
Geliyorum oraya.
Gel hadi.
Spiderman kalkıyor mu kalkmıyor mu?
Kalkıyorum tamam.
Spiderman'in telefonu çalıyor.
Alo.
Alo Spiderman. Hem hırsız geldi, çabuk gel lütfen.
Ee, güçlerimlerim değil.
Spiderman nasıl güçlerin yanında değil, bak hepimizi öldürecekler lütfen, sen gelmezsen polisi arayacağım hadi.
Güçlerimlerim değil.
Spiderman gel lütfen lütfen.
Tamam geliyorum. Gel.